Metin Akpınar'dan çok konuşulacak Cem Yılmaz sözleri, aktör kumaşı iyi değil. Usta oyuncu Metin Akpınar konuk olduğu programda Cem Yılmaz'la ilgili çok konuşulacak sözler söyledi. Cem Yılmaz'ın zeki olduğunu ancak iyi konuşamadığını ifade eden Akpınar, zeki çok belki ama iyi konuşan yok. Cem Yılmaz da dahil. Çok beğeniyorum. Çok zeki çocuk, mükemmel işler yapıyor. Ama aktör kumaşı zayıf. Olmak zorunda değil, dedi. Haber Global'de yayınlanan Candaş Tolga Işık'la az önce konuştum programının bu haftaki konuğu Türk sinema, tiyatro ve dizi oyuncusu Metin Akpınar oldu. Çok önemli açıklamalarda bulunan usta oyuncu, ünlü komedyen Cem Yılmaz'la ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Türkiye'deki stand-upçılarla ilgili konuşan Metin Akpınar, zeki çok belki ama iyi konuşan yok. Cem Yılmaz da dahil. Çok beğeniyorum. Çok zeki çocuk, mükemmel işler yapıyor. Ama aktör kumaşı zayıf. Olmak zorunda değil. Stand-up'ta aktörlük gerekmiyor. Ama iyi konuşmak, tonlamada daha büyük başarılar bekliyor insan. İfadelerini kullandı. Türkiye'deki mizah. Metin Akpınar, ben rafine bulmuyorum. Biraz seviyesiz buluyorum. Maalesef. Eski çizerleri de özlüyorum. Mizah yazısı yazılmaz hale geldi. Şeklinde konuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.